Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PES 2021 MOBİLE top açılımı yapacağız. Arkadaşlar, duyduğunuz gibi top açılımı. Hemen bir kadromuza bakalım. Eksik ne var ne yok. Arkadaşlar, buraya bir Pogba'nın yerine bir Kimmich olabilir 99. Greenwood'un yerine de bir Sancho olabilir. İkisini çok istiyorum. İkisinin overall'u çünkü çok yüksek. Bir de hani Neuer de olabilir. Bir bakalım toplara. Neler varmış. Hemen sözleşme, temsilci. Arkadaşlar, bu arada efsane box draw da yapacağız. İlk önce bunları açalım arkadaşlar. Hemen bir başlayalım. Hadi bir efsane. Evet, inşallah arkadaşlar güzel birisi gelir. Kim geliyor acaba? Daha ilk topta efsanevi. Evet, vuruyor topa. Forvet olmalı. Mike Owen mı? Mateus. Bunları hemen bir dönüştürelim. Mateus bende var arkadaşlar. O yüzden onu yani pek fazla da istemiyordum. Kötü oldu çıkması. Neler çıkması var? Arkadaşlar, buradan kimi çok istiyorum biliyor musunuz? Arkadaşlar, aslında hiçbirini istemiyorum ama sizler için bir açalım. Bir top açılımı videosunda. Bunlar açılır zaten. Hemen geçelim. Şunlara şöyle bir hızlıca hemen bir dönüştürelim. GP kazanalım. Arkadaşlar, eğer efsanevi çıkmazsa hızlı hızlı geçeceğim. Bakın, buradan geçiyorsa çıkmadı. Sonra dönüştürürüm onları. Hemen şöyle bir açalım. Hadi efsanevi. Olmadı. Bari siyah top ver hocam. Bir siyah top veya efsanevi. Evet, işte bu. Acaba kim? Casillas olabilir. Yani diğer ya da kadroma koyabilirim. Yani aynı oyuncu mu? O forvet geldi arkadaşlar. En azından bende olmayan bir oyuncu. Güzel olur. En azından bende olmayan oyuncular çıksın da. Hepsi bende var. Bu da son top açılımımız olsun arkadaşlar efsaneviden. Hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar, haftaya bir tane daha gelecek. Onun için harcamayacağım pek fazla. Ve arkadaşlar, evet arkadaşlar. Şimdi gerçek bir top açılımı. Arkadaşlar, buradan ben Sancho'yu çok istiyorum. Yani çok lazım.
Almanya'dan da herkesin istediği Kimi. Çok iyi bir oyuncu, 99 oluyor. O zaman arkadaşlar ilk önce bir İngiltere'den bir açalım. Sizler için olsun bu. Hadi bir Sancho hocam. Bir Sancho olur. Lütfen. Gözümü kapattım arkadaşlar. Bakalım Harry Kane. Güzel. Olabilir. Lewandowski'nin yerine olur. Şimdi bir buradan açalım. Hadi hocam bir Kimi. Gözümü kapattım. Bakalım kim gelecek. Gözüm kapalı. Şu an geldi mi bilmiyorum. Bakalım bu kimmiş? Hayır, Ginter. Olmadı. Şöyle bir ikinci topumuzu da açalım. Bakalım kim gelecek. Hadi bir Sancho. Lütfen hocam. Yine mi aynı oyuncu? Ne olur bir daha erkeğin verme. Olmadı. Sağ bek. Son hakkımız. Umarım güzel bir isim çıkar. Güzel bir isim versin. Kimi? Yine mi forvet?
I am the king and will not be.
Ne olur Kimmich olsun.
I am the king and king king and will not.
Kimmich mi? Evet, işte bu arkadaşlar. Kimmich'i çıkardık. Sancho gelmese de Kimmich geldi. Çok güzel oldu bu. Hemen bir kulüp evi. Takımım. Oyuncular. Arkadaşlar çok güzel oldu be. Bu Kimmich bize işimize çok yarayacak. Şunları hemen bir dönüştürmek istiyorum. Şöyle şöyle. Eylem dedik. Serbest bırak. Evet. Hemen şöyle bir. Arkadaşlar bakın. Kimi. Çok güzel oldu be. Şöyle şöyle. Bastık. Bakalım 26 seviye tamamen yetecek mi? Joao Kimi. Çok istiyordum arkadaşlar. Yani bir türlü çıkartamıyordum. Çok lazımdı. Hepsi yetecek galiba. Hayır, 98. Hemen bir fullleyelim. <clears throat> Bir 42 binlik yeter sanırım.
Evet, 99. Ama arkadaşlar Sancho'ya çok üzüldüm. Gerçekten yani gelmesini çok istiyordum. Ama gelmedi. Onun yerine de Kimmich geldi. Harry Kane de güzel bir forvet. Onu oynatabilirim Lewandowski'nin yerine. Bakalım. 98. Güzel. Ben bir hepsini arkadaşlar bir fullleyeyim. Hepsine bir bakalım yani teker teker. Hemen hızlıca geçeyim ben. 95 oldu. Sağ bek. Şöyle bir 22 seviye. 94. Bir de şuna basalım arkadaşlar. Efsanevi çıkan. Şöyle şöyle şöyle. İyice basalım. Bakalım kaç olacak. 93. Güzel. Yani işe yarar. Hemen bir takım yönetimi. Şimdi buradan kimi? Arkadaşlar dereceme bakın. Dereceme bakın arkadaşlar. 5012. Şöyle yapalım. Arkadaşlar çok güzel oldu. Şöyle yapalım. 5030. Arkadaşlar çok güzel oldu be takımımız. Takımımız inanılmaz güzel oldu. Şimdi hemen bir dost yapalım. Arkadaşlar takımımız bu şekilde. Ama şu Greenwood'un yerine bir Sancho çok yakışırdı gerçekten de. O beni çok üzdü. Ama Kimmich geldi. Uzun zamandır çok istiyordum. Hemen bir oyuncu ayrıntıları. Hemen bir bakalım arkadaşlar. Top kontrolü 94. Top sürme 87. Sıkı top tutma 94. Alçaktan pas 96. Güzel. Siz bakarsanız durdurup. Dayanıklılığı çok iyi. Çok güzel bir oyuncu. Hemen bir Harry Kane'e de bakalım. Şöyle 99. Çok güzel arkadaşlar. Bitiriciliği 99. Şut gücü 96. Çok güzel bir oyuncu. Şunu hemen bir öge. Hemen bir pozisyon takviyesi.
Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. 99 Kimmich çıkardık. Harry Kane çıkardık. Ve Ginter ve şu sağ bekimizi çıkardık. Efsanevilerden Matthäus ile forvet çıkardık. Ben Sancho'yu çok istiyordum. Gerçekten de. Sancho inanılmaz yani lazımdı. Çok lazımdı. Greenwood'un yerine. Derecemiz yükselsin diye. Ve çok hızlıydı arkadaşlar. Ama güzel bir top açılımı oldu. Arkadaşlar, siz de umarım en az parayla, en az MyClub parasıyla en istediğiniz oyuncuları düşürürsünüz. Videomuz bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.